Kadınlar neden daha uzun yaşar? Bilimsel, biyolojik ve toplumsal nedenlerle şık şık açıklıyoruz. 1. Genetik avantajlar. Kadınların 2 adet X kromozomu vardır. X kromozomu, yaşam için kritik olan birçok geni taşır. Bir X kromozomunda hasar varsa, diğer X bunu telafi edebilir. Erkeklerde sadece bir X olduğu için bu telafi şansı yok. 2. Hormonlar kadınların lehine. Östrojen hormonu, kalp ve damar sağlığını korur. Kadınları menopoza kadar kalp hastalıklarından koruyabilir. Testosteron ise erkeklerde daha baskındır ve agresyon, risk alma gibi davranışlarla ilişkilidir. 3. Riskli davranışlar erkeklerde daha fazla. Aşırı hız, sigara, alkol, kavga, tehlikeli sporlar. Erkekler genelde daha çok risk alır. Bu da kazalara ve erken ölümlere neden olur. 4. Sağlık kontrolleri ve doktora gitme alışkanlığı. Kadınlar, erkeklere göre daha sık doktora gider. Erken teşhis ve tedavi oranları daha yüksek. Erkekler genelde şikayetleri geç fark eder ya da önemsemez. 5. Bağışıklık sisteminde farklılık. Kadınların bağışıklık sistemi, genetik ve hormonal nedenlerle daha güçlü çalışır. Enfeksiyonlara karşı daha dirençlidirler. Aynı zamanda aşılara verdikleri tepki de daha iyidir. 6. Daha az ağır işte çalışma. Genel olarak erkekler tarih boyunca daha fazla fiziksel yıpranma içeren işlerde çalışmış. Bu da bedenin yıpranmasına ve hastalıklara daha açık hale gelmesine neden oluyor. 7. Sosyal destek ve duygusal dayanıklılık. Kadınlar genelde daha çok sosyalleşir, dertleşir, duygularını paylaşır. Bu da stresin azalmasına ve psikolojik olarak daha dengeli olmalarına yardımcı olur. Sonuç: kadınların daha uzun yaşamasının nedeni sadece genetik ya da biyolojik değil, aynı zamanda yaşam tarzı, sosyal yapı ve davranış kalıplarıyla da ilgilidir. Kanalımı takipte ve sağlıkla kalın.